Kargoyla açtık gözümüzü ya. Neymiş bu? Hmm. Bunu şey için aldım. Bunu illaki açılacak bir yeri vardı da nerede? Bunun kitapçığı falan yok mu ya? Nasıl çıkacak bu? Aha da böyle açılıyor herhalde. Heh. Güzel. Şimdi eski harici diskimi bunun içine yerleştirdim. Güzel oturdu. Ben bunu kırdım mı? Yok, kırmadım. Güzel. Bir an aslında kırdım zannettim ama gayet iyi oldu. Şimdi bir bilgisayar denemesi yapalım bakalım. Normal bir harici disk gibi çalışıyor mu? Tüt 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 tüt. Evet. Şimdi şunu takalım ama yine de şöyle böyle yaptık. Evet. Güzel. Eski harici diskten, daha doğrusu eski dahili diskten yepyeni bir harici disk yapmış olduk böylelikle. Ne yapıyorsun ki?
Kaydettikten üç gün sonra, dört gün sonra paylaşacağım.
E, tamam hadi izleyelim. Hadi buradan bakabilirsin.
Eğer akvaryumda böyle hiç ummadığım bir şeyler olursa bu videoyu paylaşamam.
Bak açtım. Çok yakınlaştırdık.
Oturur kendi derdime, kendi halimde ağlarım artık.
Hadi bu videoyu izleyelim.
Biliyorum çok sabırsızım. Bir şeyler hemen olsun istiyorum. Akvaryumda çok karışık.
<laughs> Hadi bakıyorum.
O karmaşa tamamen karidesler daha rahat bir şekilde
Kim bu?
O bir çay.
güvenli bir ortam bulabilsin diye bir köşeyi tamamen karman çorman bıraktırmış.
O bir çay eder.
Diş hastanesine geldik. Aleykümselam teyze, hoş geldiniz. Bizim mi? Nereymiş bura bizim market? Allah Allah, ilk defa geliyorum. Devasa bir marketmiş. Hemen çıkmış şekerler. Merhaba. Gene buldum kamkat. Teyzeme dedim ki alışveriş yapacağım mı dedim. Yok gerek yok dedi. Maşallah. Allah'tan gerek yokmuş. Allah'tan gerek yokmuş. Gerek olsa ne yapacaktı acaba? Afiyet olsun Hera. Beğenmedin mi? Adam ton balığını beğenmiyor ya.
Baba.
Babam niye sen bu alıp duruyorsun, duruyorsun benim makinemi ya?
Bu çok güzelmiş.
Benim gömleğim mi?
Evet.
İşte benim gömleğim çok mu güzelmiş? O zaman beni göster. Kendini gösteriyorsun şu anda.
Çay.
Çevirmen lazım onu. Hayır öyle değil.
O şapka neye giyildi kız?
Şöyle. Heh. Ne güzelmiş? Benim gömleğim mi çok güzelmiş?
Evet.
Teşekkür ederim. Hadi kapat.
Dakika bittim.
Lütfen normal insanlar gibi davranır mısın? La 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 la. <laughs> Bir kere de normal şurada otur ya. Niye koltuk başlarında geziyorsun sürekli? Deli. <laughs> Akıllı ol, akıllı. Akıllı ol. Yürü git. Evet, günlük on iki oluncaki rutinimiz. Kübra'yı okuldan almaya gidiyoruz. Normalde sürekli asansörü kullanan biriyim. Ancak son günlerde özellikle tansiyonum çok fazla yüksek. on altılara çıkıyor, on yedilere çıkıyor tansiyonum. Normal küçük tansiyon, yani ona, normal tansiyonun on iki olması lazım. Küçük tansiyonun sekiz olması lazım. on birlerde, on ikilerde geziyordu. Ee, egzersiz yapmaya, yürüyüş yapmaya karar verdim. O yüzden asansörü hayatımdan çıkardım. Ee, o yüzden artık arabayla daha az yere gidiyorum. Mesela şimdi çocuğu almaya gideceğim. Bunu yürüyerek yapacağım. Siz de yapın. Hareketsiz yaşam tansiyonu etkiliyor, kalbi etkiliyor, sağlığı etkiliyor, şekeri etkiliyor, her şeyi etkiliyor. Hadi gidelim bakalım. Bayağı serin bir hava var. Buraya gelmedi, gelmedi. Saat on bir elli beş, sekiz dereceymiş. Bugün Mart'ın yirmi üçü, orucun da ilk günü. Dağ başına evler kurmuşlar ya. Sen sabah kahvaltı yaptın zannediyordum.
Yok ya, yapmadım.
E sen sahura kalkmadın ki.
E ne yapabilirim? Niyetlendim.
Niyetlendin mi? İyi. Allah kabul etsin o zaman, ne diyelim.
Sağ ol.
Kek.
Yine mi, yine mi yaptın bu puzzle'ı?
Evet.
Çok güzel olmuş. Ama ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Aa!
Evet. Ayçiçek yağıyla başlıyor muyuz? Gerçekten.
Bilge burada olsaydı var ya.
Hepsinden alır aratardı şimdi.
Yum yum.
Ha yum yum. Sevil. Sevil'i özledik Sevil'i. sekiz doksan. Çok para ya. Evet, ne alıyoruz? Bir salgının olmazsa olması lupo. Benim hiçbir şey canım çekmiyor. Nasıl orucum ben ya? Ramazan alışveriş. Şu şişeler on litrelik miymiş? Şunlar on litreymiş. Saat olmuş on beş kırk üç. Harbi. E hiçbir şey almıyoruz.
Bazen öyle altın altın.
Maltana Mocktail yazıyor.
Murat Bey'in süzmesi var mı diye bakıyorum da.
Süzme peynir. Ne kadarmış? yüz lira. Bu yüz lira değildir. Bu kaç gram ki? Çok güzel görünüyor her şey şu an.
Bak.
Mozzarella peyniri mi?
Hmm.
Hadi ya. E, ne alıyoruz? Hiçbir şey almadık. Ha, şu pasta malzemeleri var şurada. Yok, baktım da sabah bulamadım. Safiye bak burada ne var? Safiye. İki buçuk kilo pul sütlü çikolata. Ha, zenginler için, biz bilmeyiz. Uy, o ne ya? Kaç kilo bu? İki buçuk kilo küvertir. Hı?
Şu altında da bir şeyler var. Henüz hiçbir şey almadık. O zaman ihtiyacımız yok bayağı bildiğimiz. Kağıt, kağıt mat, kağıt havlu. Hangisini alalım? Biz bundan hiç getirmemiş miyiz ya? Ben bundan bir sürü almıştım. Ne olur ne olur alalım bir tane. Pişirme kağıdı falan. Streç film. Bak büyük streç filmler var burada. Yok ya, bu yemek için. Hangisinden? Şu mu? Bu neymiş? Vardır illaki. Lateks eldiven var. Pudrasız nitil eldiven var. Powder free diyor. Tek kullanımlık. Steril değildir diyor. Yok, normal eldiven bu.
Şey arıyorum hani.
Sadece üzerine pudra yok. Ben ben alayım mı? Şundan alayım mı? Eşyaları taşırken. Finish hepsi bir arada ne kadar? İnternet çekmiyor burada. İnternet çekmiyor burada. Finish hepsi bir arada ne kadar? Abi sırf internet fiyatını sormayalım diye interneti engellemişler. Lazım mı bundan? Hani ne, var mı peki evde?
Yani evde var.
Tamam. Benim de bir huyum var. Fiyatını bilmediğim şeyi almıyorum. Ne? Çöp poşetleri de buradaymış. Normal poşet de var bak. Ne istiyorsun? Şundan mı? Şundan mı? Kağıt. ellili. Atlas. on yedi doksan beş. Bu on iki doksan beş. Ne farkı var ki? Ne, niçin kullanacağız biz bunları?
Kağıt değil mi?
Çok fena fiyat farkı var ya. yirmi üç lira, on üç lira.
Sebep?
Bilmiyorum. Yani biz zaten sıcak su kullanmayacağımız için şey yani içecek amaçlı kullanmayacağız değil mi biz? Dolaba koyacağız. Yumoş Ekstra yüzey temizleyicisi. Asperox gün ışığı.
Mark da beyaz sabun menekşe.
Asperox sarı güç. Portakal limon. Hangisini istiyorsan onu al. Marka biliyorsan marka al. O pembe var.
Neydi bu?
Güllaç alayım mı? Ramazan'da da güllaç olmazsa bingo. Werner.
Yok muymuş?
Hep olmayanı istiyoruz. Al bu var. Omoterapi. Relax. E, Yumoş taze. Allah Allah. Werner koklandı. Bu da hassas ciltler içinmiş. Bebek işte daha ne koksun. Hepsini açtım kokladım ama. Kokuyu herkes sever de.
Bir arkadan gelip.
Ne yapıyor bu diyecekler yani. E tamam işte o diyorum ben sana. Bak bunun da mavisi yok. O sık kullanılanları hemen bitiyor. Bunlar kalıyor bence.
Değil yani.
E peki.
Arabada kaldı arabanın.
<laughs> Şurada bir şeyler var. Nereden aldın?
Bu neydi diyor.
Teyzem de bir bilir ki.
Adı neydi ya?
Peros'un bilirsin. Al işte orada. Tamam.
Bir güzel kokuyordu ki.
beş K. Şampuan mampuan. Şu araya hiç girmedik. Hareketli kağıt havlu. Hareketli kağıt havlu nasılmış ki? Aa güllaç şurada. Vallahi mi? Aa Beypazarı. Komple mi alayım?
Başlayabilir.
İki. Evet, ne diyor? dört lira mı olmuş? Bir maden suyu dört lira mı? Wow. Devam edelim. Nasıl yapmam ya? Bir maden suyu ne olabilir yani? yirmi beş kuruştan içiyorduk biz bunları ya. He.
Ama hani bunlar biraz daha pahalı oluyordu.
He doğru. Nasıl oluyor bu iş? Bu nasıl dört lira ya? Ha yok şeymiş iki doksanmış. Yine pahalı. <laughs> Neyden istiyorsun?
Bunlar normalde Freşa'da.
Karpuzlu fresh mı? Bakalım bunun içinde ne var?
İnsan alacak bunları. Niye böyle koyuyorsunuz ki bunları ki? <laughs> Seninkileri arıyor. Güzel. Karpuz, çilek. Sadece aroma var. Güzel. Kabul edilebilir. Kim arıyor?
Neredesiniz?
İyiyiz abla. Sen ne yapıyorsun? Alışverişteyiz. Videodasın ha.
Kolay gelsin.
Sağ ol.
Kolay gelsin.
Sağ ol.
İnşallah ben sonra ararım o zaman. Hadi öptüm, görüşürüz.
Hadi güle güle. Makarna falan. Mu, un falan. Yoğurtla mantıya bakalım. Çek balı, bal parmak, doğal bal. Çilek reçeli. Canım istedi. Ee, yok muymuş mantı burada? Tamam, aha iyi de al. Bunlar nasıl bir iki yüz lira mı yani kilosu?
dört yüz gramı ya bak işte et var içinde gerçekten.
Diğerlerinde ne var acaba?
Soya olanlar var.
Kilosunu e, at... Yeşilköy'de var mı ki acaba? Ne güzel. Depremden bir gün önce gidip pastırma almıştık. Deprem sabahı güya şey yapacaktık. Pastırmalı yumurta yapacaktık. Sevil gelecekti. Sucuk aldık. Sucuk yapacaktık şeye gidip. Sucuk ekmek yapacaktık karda.
Buna Laz böreği yapıyorlar.
Yapalım o zaman. Buna mı Laz böreği yapıyorlar? Hadi Laz böreği yapalım.
Bununla Laz böreği.
Laz böreği de börek değil, tatlı ama. O çok garip. Hadi bakalım. Şimdi nereye gidiyoruz? Öbür tarafta gezdik mi? Öbür taraf kapalıydı.
Gezdik, çok da vakit.
Ne yapacaksınız yemek?
Kavurma, patates püre ya da bilmiyorum patates içine de katabilirim.
Helvalar melvalar burada. Bura hala kapalı. Burada zaten içecek var ya.
Güzel.
Düz helva bu.
Ben öyle seviyorum.
Kral mantı. Bir bunu alalım, bir de onu alalım. Deneyelim. Fırınlanmış.
Karıştırıp mı yapayım?
Yok, deneyelim diyorum. Deneyelim. Altın top leblebi. Bu Mutlu abi mi getirdiydi bunu?
Evet.
Ben niye bilmiyorum?
Bunlar şu Kırıkhan'dan. Ya onlar böyle.
Hı, iyi, yiyelim o zaman. Bu neymiş ya? Vay. Antep karası. Aha da buldum. Ama bu e bu etli çiğ köfte işi, tamam. Aynı.
bir lira olmuyor.
Çok para ya. elli lira ya. E nereye gitti onlar?
Ama onun tanesi elli lira.
Hı. Bunun ağzını açmışlar. Buradan bant koymuşlar. on. Tamam, alınabilir. Yapacaksın mı? Ne, Ramazan'da ne yapacaksın ki?
Yaparım ama bugün değil.
Neyse, Ramazan'dan sonra yaparız.
Bir şey olmaz ki sonra yaparım.
Kremalı tavuk çorbası. Yarım kilo. Çörek otu. Kuş üzümü. Dolmalık fıstık. <laughs> Sonra bir an, bir an dedim ki bu yirmi bir lira ucuzmuş dedim.
Boş boş bakmıyoruz.
<laughs> iki yüz yirmi lira.
Mıymış?
Şunun sekiz yüz seksen lira şunun kilosu.
Hiç de güzel değil ha.
Ne ki dolmalık fıstık? Yok, güzel oluyor şimdi, yalan yok. Çok güzel, çok güzel bir şey.
Bu.
Evet.
Sen yedin mi?
Evet. Dolmalık fıstık bu şey için, içinden çıkanlar.
Ay ben şey
Oo, sekiz yüz seksen nedir ya? Bakayım ne aroması varmış. Şeker, nişasta, renklendirici. Renklendirici var. Aroma verici var. Bitkisel yağ dediği ayçi, ayçiçek, kanola, palm. Çilek tozu var. Ne kadar biliyor musun? yüzde sıfır nokta sıfır bir. Yıkanması zor eşyaları mı temizliyormuş? Al sana eldiven buldum. Ama niye açmışsınız ki siz bunu yani? Lüzumsuz insanlar. Aha ah yok. Hadi çok da oyalanmayalım. Gidelim Gafur. Leblebi aldım. Muhtemelen yerim yani. Zaten anca leblebi alabiliriz. Kalbura bastı. Bir tane güllaç alamadık ya. Nasıl Ramazan alışverişi bu?
Hangisi? Şu bizim. Şunu mu? Bakmışlar sadece ya. Şu bizim milletin bir şeyin ağzını açıp bakması, koklaması falan garip. Yani niye yaparsın böyle bir şey? Dört, dört şey yeter bence. Hoş bulduk, kolay gelsin. yirmi bir otuz dokuz. Kaydım yok. Daha ilk defa alışveriş yapıyoruz. Tamamdır. Abdurrahman BOZDOĞAN. on beş beş yüz seksen iki. Bizim toptan dokuz yüz seksen yedi üç yüz yetmiş iki. Dört tane de poşet alalım. Allah kabul etsin.
Amin.
Allah herkesin tuttuğu orucu kabul etsin. Bugün yirmi üç Mart saat yirmi yirmi. An itibariyle teravih namazına yetişeceğiz ama sağ olsun kayınbaba bir türlü gelemedi. Ee, ne diyecektim ben ya? Aha geliyor. Ezan bitti. Biz yeni yetiştik camiye.
Bu sefer, bu sefer şimdi atacağım.
Acayip bir şeyim ben ayın birinde aldım.
Sahura kadar, tamam mı?
Al git yat, yürü. Şuraya yat. O zaman git koridoru topla.
Tamam.
Ruhumla konuştuğu oldu mu?
Giderse dayağı yer.
Yeni Peugeot dört yüz sekiz.